Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Balık mevsiminin sonlarına yaklaştığımız şu günlerde sizlere muhteşem lezzetiyle fırında levrek tarifim var. Dilerseniz hemen yapım aşamalarına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz iki adet levrek, bir adet kuru soğan, dört adet arpacık soğan, yüz elli gram mantar, dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limon, bir çay kaşığı karabiber kullanacağız. Öncelikle balığımızın sosunu hazırlamakla başlayalım. Sos için gerekli olan zeytinyağı, tuz, limon suyu ve karabiberi iyice karıştıralım. İçi temizlenmiş balığımızın her yerine nüfuz edecek şekilde sosumuzu sürelim. Balığın kalp sağlığına, kemik ve zeka gelişimine, kolesterolün düzenlenmesine ve daha sayamadığım nice faydaları olduğunu unutmayalım. Bu yüzden mümkün olduğunca tüketmemizde fayda olacağına inanıyorum. Balığımızın soslama işlemi tamamlandı. Aynı sosla balıklarımızı pişireceğimiz güveçlerimizi yağlayalım. Yağladığımız güveçlerin tabanına halka halka dilimlemiş olduğumuz soğanları koyalım.
Fırından aldığımız güveçlerin üzerindeki folyo ve pişirme kağıdını alalım. Üzeri kızarması için on dakikada bu şekilde pişirelim. Bugün de sizlerle beraber fırında levrek yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim kutucuğuna basıp tariflerimden haberdar olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.